Cebimde para yok paçamdan yetenek akarken kimseyi istemedim çünkü mesele karakter. Biz albüm dizdik onlar deneme yaparken. Götün varsa kendine desene adam. Yer mi yemez ritim kaçar fayda etmez. Bu kültüre verdiğin yıllar saçma zevkten başka bir şey düşünmezsin. Derdi face'ten karı düşürmek. Öğren piç rhyme'ı benden. Benim şehrimde açtığım yolda yürüyüp arkamdan laf yaparak acizliğin tanımına gel. Günün birinde partide yine sorarlarsa beni sana, korkudan aynı şekil tanımadım dersin. Sana akıl verdik, düşünüp tartacakken savaş açtın bana ama gelmiyordu mermin. Olur ya bir gün pişman olup da dönersen geri, getto kafam vardı ama beynim yoktu dersin. M P overdose kulağında ziyafet, rap fazlasıyla donuk bir siyah renk. Bitmedi yeni başladı hikaye. Ne? Ne? Duyamadık bir daha. M P overdose kulağında ziyafet, rap fazlasıyla donuk bir siyah renk. Bitmedi yeni başladı hikaye. Kral kim bitch? Duyamadık bir daha de.
Burjuvayı tavır sapla beyne şişmiş aile egon. Tsunami olur duygulara küfür dolu vagon. Peron otuz dokuz yerle hip hop harbi beton. Sıfatından taşmış bebek kulakları siken defon. Şimdi defol bu fonda dolu battle game ve fame olmak için yırtıl hepinizi göreceğim. Tabi bir gün ben de öleceğim ama ölürken bile boktan rapinizi hep söveceğim. Aklı uçkurunda piçin ortam oldu panayır. Ben çabaladım geldim esas şimdi gelsin alayı. Tek başıma da kalayım ve sarayım bu yarayı. Üç günde şöhretsin eğer bastırırsan parayı. Engelleri bombalarız dostluk bizde baki, hiç paniğe gerek yok koçum, burada herkes sakin. Korkak gangsta dolu ortamınız boş ve lakin ama burada M P tanınmamış eli kanlı seri katil.
M P overdose kulağında ziyafet, rap fazlasıyla donuk bir siyah renk. Bitmedi yeni başladı hikaye. Ne? Ne? Duyamadık bir daha. M P overdose kulağında ziyafet, rap fazlasıyla donuk bir siyah renk. Bitmedi yeni başladı hikaye. Kral kim bitch? Duyamadık bir daha de. Duyamadık bir daha de. Du- du- duyamadık bir daha de. Kral kim bitch? Duyamadık bir daha de. Ne? Ne? Du- duyamadık bir daha.
Kral kim bitch?